Ben onun gülüşüne öldüm, o benim gidişime güldü. Geldiğin yeri unutmuşsun ama gideceğin yer bunu sana hatırlatacak. Vallahi gitmek istiyorsa bırakacaksın. Kalbi seninle olmayanın bedeni yanında olsa ne fark eder?
Beni al ya götür ya da göm ya da eve dön. Bir sazım bir sözüm bir yanım Veysel gibi kör.
Saniyeler sonra neler olacağını düşünmeden yıllar sonrasının hayalini kurduk. Unutma, her gidiş bir ayrılık değildir. Çünkü bazen ne kadar uzağa gidersen git, yüreğin hep bıraktığın yerde kalıyor.
Sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışım, çözülmüyor mihriban, mihriban.
Bir gül kadar güzel olacaksın ama dikeni kadar zalim olmayacaksın. Öyle bir söz söyleyeceksin ki ya yaşatacaksın ya öldüreceksin ama asla yaralı bırakmayacaksın.
Bilmem hangi rüzgar attı, nereden esti tuttun, hangi dalga sayesinde kıyıma kadar vurdun. Dön nereden geldiysen eğer oraya, söyleyeceklerini suya yaz.
Kardeş, gidene buradan söylemek istediğim bir söz var mı?
Gelen gideni aratmaz. Biz gideni çok abartmışız.
Bir dakika, bir dakika. Benim de bir sözüm var kardeşim. Gidene dur demek benim değil, trafik polisin işi.
Gözüm yaşarıyor, yüreğim kanıyor. Olmasaydı sonumuz böyle. Gözüm yaşarıyor, yüreğim kanıyor. Olmasaydı sonumuz böyle.
Uzun tutmayacağım. Tabii. Sizce aşk nedir?
Kardeş, ben aşkı falan bilmem. Biz hep yaralı kuşları sevdik. Sevdikçe iyileştiler, iyileştikçe uçup gittiler. Bizimkisi bir aşk hikayesi değildi. Bizimkisi bir aşktı, gerisi hikayeydi. Şimdilerde yabancı bir şarkı gibiyiz. Dinleyenimiz çok ama anlayanımız az. Bazen diyorum ki kendi kendime, keşke hep çocuk kalsaydık da kalbimiz değil, dizlerimiz kanasaydı.
Öyle ki bir dönem en iyi orkestra dahi gelse dokunamazdı hislerime. Şimdi bir ıslığın melodisi bile paramparça edebiliyor yüreği. Hayat uzun, hayat devam ediyor. Birçok şey için güleceğiz belki ama tek kişi için ağlayacağız ne yazık ki.
Yak. Zaten alev alıyor dünyam. Bir gün kötü bitecek rüyan. Adım atarak başarıya rastlanma. Çok depar attım, yetişemedim sana. Helal.
Elimizden gelenin fazlasını yaptık, elimizden gidenler için. Ama onlar ne yaptı? Bizi bir çıkmaza sokup yolun açık olsun dediler. yedi milyar insanın içinde yapayalnız kaldık. En kötüsü de neydi biliyor musun? Canımızı yakanların hepsi canımızdı. Hani demiş ya şair, giden her zaman kaybedendir. Peki ya hiç düşündü mü şair amca bunu yazarken? Kalan ne haldedir?
Mutsuzum, çok hastayım, güldür beni doktor. Öldüm ama hayattayım, tarifi çok zor. Çıkmaz bir sokaktayım, gel bul beni doktor.
Sizce suç sadece kızlarda mı?
Yok hayır. Kızlar da ömürlerinin yarısını çeyiz sandıklarına adarlar, yarısını da adam sandıklarına.
Onu özlediğin zaman ne yapıyorsun?
Onu özlediğim zaman... Ha bak, eski WhatsApp konuşmalarımız duruyor. Onlara falan bakıyorum. Öyle.
Peki ya onu silmeyi hiç denedin mi?
Silmeyi denedim. Denedim ama izi kaldı.
Hasretinle yandı gönlüm, yandı yandı, söndü gönlüm. Evvel yükseklerden uçtu, düze indi şimdi gönlüm.
İsmin geçiyor bazen. Herkes dönüp bana bakıyor. Gülümsüyorum. Ne zor biliyor musun özleminden ağlayacağım yerde gülümsemek.
Sıkıldım, kafamda farklı farklı düşünce. Zaten hayat acımasız, kim kaldırır ben düşünce. Bir de yaşama tutunmak için fazla güç sarf edince, her şeyin değeri anlaşılır kaybedince.
Gidenler sanıyor ki kalanlar her gün ağlıyor. Sen radyoyu kapattın diye şarkılar yarıda kalmıyor.
Sevdiğin kadar sevilirsin diyen şaire sesleniyorum. Çok hayal kuruyorsun be usta.
Gel bahtımın karayası, gel canımın can yoldaşı, gel bitsin bu zalim sızı, çekilmiyor bu yalnızlık, gel.
Hem uzaktan sevmek iyidir. Pişmanlık yok, hayal kırıklığı yok, ayrılık yok. Hem Metin Erksan abimiz ne de güzel söylemiş sevmek zamanında. Ben senin değil resmini tanıyorum. Belki sen benim bütün güzel düşüncelerimi yıkarsın.
Sıkılmışım gibi hayattan anlayın, benim daraldı sanki nefesim, gelmeyin uzaklaşın. Akılda bir isim, yerinde kalbimde, bakıp da güldüğüm bir sen vardın anla be. Şimdi durumu anlatayım, farklı duygular ve ben. Önce dünümü
E işte bilemezsin abi. Dün güldürebilen bugün öldürebiliyor. E şimdi ne oldu? O beni çağırmadı. Ben de çağrılmadığım yere gitmedim. Şimdi diyorsunuz ki özleseydi arardı falan. Özlüyorum ama arayamıyorum. Gece uyumayan insanların gündüzlere sığmayan acıları vardır. <laughs> Bak bize.
Sıkılmışım gibi hayattan anlayın, benim daraldı sanki nefesim, gelmeyin uzaklaşın. Akılda bir isim, yerinde kalbimde, bakıp da güldüğüm bir sen vardın anla be. Şimdi durumu anlatayım, farklı duygular ve ben.
Hayal kurmak bedava falan değil. Kırıldığı anda ödersin bedelini. Ee ne demiş sonuçta şair? Sonra çıkıyorsun dışarı, bakıyorsun hala güneş tepede. Yıllardır kurduğun cümleyi bir kez daha kuruyorsun. Ne yapalım, kısmet değilmiş.
Ee, gitmek mi kalmak mı?
Gitmek.
Neden?
Ya kardeş, bazen sevdiklerine daha fazla zarar vermemek için gidersin. Bırakır gidersin. Sırf onları düşündüğün için. Sevmediğinden değil ha, sevdiğinden. İstemediğinden değil, istediğinden.
Ee, gitmek mi kalmak mı?
Gitmek.
Neden?
Ya kardeş, bazen sevdiklerine daha fazla zarar vermemek için gidersin. Bırakır gidersin. Sırf onları düşündüğün için. Sevmediğinden değil ha, sevdiğinden. İstemediğinden değil, istediğinden.